Bir çiftçi bu faturalarla kışı nasıl geçirir?
Bu kışı çıkaramayız biz.
E ne yapacaksın?
Bu çıkaramayacağız. Çok zor.
Ne yapacaksın? Ekmeyecek misin? Hayvan varsa satacak mısın? Ne yapacaksın?
İlla ki bir şey satacağız, ondan sonra ekeceğiz zaten. Ha. Ekemezsin öbür türlü. Mümkünat yok.
Neyin faturası yüksek geliyor?
Ya, mazot pahalı, gübre pahalı.
Elektrik pahalı.
Bu sene iyiydi. Onu tonaj alırsan iyi. Tonaj alamazsan o
Bir dakika şimdi iyi mi kötü mü sen de karar ver. İyi diyorsun sonra diyorsun ki çiftçi öldü.
şimdi şöyle tonaj alırsan güzel. Ya traktörünü satacaksın ya tarla satacaksın. Yani borçlarını ödemek için. Ha şimdi ilaççıya gidiyorum ben, ilaççı para ödeyeceğim.
Kaç lira ödeyeceksin?
Valla var bir 27-28.
Yaz patatesinden ne kadar kazandın?
Valla fiyat daha iyi olduğundan bu sene biraz iyiydi yani. Yani
E o zaman sen de yaz patatesiyle kışı çıkartacaksın diyecekler sana.
ama geçen sene borcunu ödüyoruz.
Bir de bir önceki sene var değil mi? Kazanmadığınız sene.
Bir de şu var. Belki önümüzdeki sene aynı tarlayı ekemeyeceğiz, o var. Bu sene kazandık, ödüyoruz. E şimdi her şey ya kredi kartına ya nakidi döndü. Yani bir tamam biz ilaççıdan alıyoruz ama ilaççı mesela 6 ayda idare edebiliyor sana.
Türkiye'de çiftçilik nereye gidiyor?
Falan çiftçilik batıyor. Çiftçilik batıyor yani.
Bırakmak mı istiyorsun?
Bırakamayız. İlla ki ekeriz o yerlerde yani azaltacağız. Azaltmayınca da olmayacak. Yapamıyoruz yani.
Vatandaş nasıl alsın patatesi?
Orayı düşünürsen orası da öyle. Şimdi mesela tarlada 5 liraysa pazarda 15 lira oluyor bu. Alan adam benden fazla kazanıyor. Benim sattığım patates sat.
Ben bütün kışı uğraşıyorum soğukta diyorsun.
Heh, aynen. Her şeysini sen yapıyorsun. Alan adam geliyor, söküp gidiyor, senden fazla para kazanıyor.
Bu ülkenin bir tarım bakanı yok mu?
Vallahi tanımıyorum ben hiç.
Vahit Kirişçi'yi bilmiyor musun?
Ya tanımıyorum ki. Hiç çiftçi için bir şey yaptı yok zaten. Yok. Hakikaten yok yani.